Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların erleri. Biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağları. Yüce engin dağları. El verir uzanırız. El verir uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Havada. Havada. Karada. Karada. Denizde. Denizde. Çölde. Çölde. Batakta. Batakta. Çatakta. Çatakta. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Hazır. Daima hazır. Hazır. Daima hazır. Kim? Kim? Olamazsın. Olamazsın. Komandolar. Komandolar.
O aşk filmi abi, bir kadınla erkek arasında geçiyor.
Başka neyin arasında geçecek? Dingil.
Ya yarram amına koyduğumun çocuğu. Return of the King değil o, seninkisi Return of the Bitch. Anladın mı sik? Yarram.
Yarram. Soktu mu nazdan, sakin ol la, korktu bu gazdan. Yarram. Soktu mu fazla, amına koduğumun çocuğuna azlan. Yarram. Soktu mu nazdan, sakin ol la, korktu bu gazdan. Yarram. Soktu mu fazla, amına koduğumun çocuğuna azlan.
Tebrikler, güzel olmuş stüdyonda yalıtım Enes, sanırım benim kısır olmadığımın kanıtı. Böyle laflar yedikçe götüne çok yeriz kaşınması. Fanlarım 12 yaşında değil Enes, 18 yaşındasın. Yolun başındasın, koptu ödün be. Enes'te 20 delik var, 19'u götünde. Halay çekip sana babay deriz. Rakamla ifade edeyim, babanın sayısı yatay 8. Bıktım artık oğlum olduğunu önlemem bitti. Anasının amına kadar gidecekse ona dön demem gitsin. Verdi ben de göt veren siktim. İyi sen malzemeden çalmışsın mal herif. Ben oraya sonsuz bir gökdelen diktim. Kendi semtimde bile tek atayım diye kovuluyorsun. Sen nasıl bir Türksün, PKK'yı niye savunuyorsun? Atar falan yapma lan keklolomisi. Ananın amına girsin Enes'cim petrol ofisi.
Soktu mu nazdan, sakin ol la, korktu bu gazdan. Soktu mu fazla, amına koduğumun çocuğuna azlan. Soktu mu nazlan, sakin ol la, korktu bu gazdan. Soktu mu fazla, amına koduğumun çocuğuna azlan.
Sana rhyme sokuyorum agacım hürk diye be. Sen beni Ümraniye'de sik, ben de seni Türkiye'de. Sağlı sollu punch atarken döldün. Uzatan sensin Enes, anan sikimi yallarken öldü. Ana bacıyı bitirelim dedim, ben de kabul ettim. Ondan sonra iki tane ana bacı diss attın. Bu da benim ananın amına giden adukettir. Götün pastocuya benziyorsa seninkisi de pizza attı. Dedi kurtaj gibi trek yap da ben de Feyz Ali'yim. Kondom olsa sikime takmam ben Feyz Ali'yi. Sikimi götüne kaldırınca bayrak sarmıştın. Sende 9 tane amı var, biz seni yarrak sanmıştık. Bok olduğumu kızım, çok oldunuz kızım. Tek kişilik yarışta sonuncu yolonsuzun hızı. Orospunun kızı dedi orospu çocuğuysa sen bizim annemizsin. Yani bizim annemiz de bir orospunun kızı.
Soktu mu nazdan, sakin ol la korktu bu gazdan. Soktu mu fazla, amına koduğumun çocuğuna azlan. Soktu mu nazdan, sakin ol la korktu bu gazdan. Soktu mu fazla, amına koduğumun çocuğuna azlan. Soktu mu nazdan, sakin ol la korktu bu gazdan. Soktu mu fazla, amına koduğumun çocuğuna azlan. Soktu mu nazdan, sakin ol la korktu bu gazdan. Soktu mu fazla, amına koduğumun çocuğuna azlan. Soktu mu nazdan, sakin ol la korktu bu gazdan. Soktu mu fazla, amına koduğumun çocuğuna azlan.
Tebrikler.